Merhaba canlar. Bir videoyla tekrar karşınızdayım canlar. Canlar, bu videoları çekmeden önce bana bilgiler geliyor. Bana bilgiler nereden geliyor? Özümden geliyor. Yani ben neysem, benim özüm neyse tam da bana uygun bilgiler geliyor. Ben küçüklükten itibaren neyi gözlemlemişsem, neyi gözetmişsem şimdiye kadar benim içimde o açılımlar gerçekleşiyor. Yani özümde olan neyse o bilgiler geliyor. Ben de onları sizlerle paylaşıyorum. Burada bilgiler geliyor, geliyor. Onları içimde topluyorum. Not alıyorum. O notlara göre videonun karşısına geçiyorum. Videonun karşısına geçiyorum ama tam geçerken sanki bir çocuğun sınava girerken her şeyi unuttum. Ben artık ne yapacağım, ne diyeceğim burada, nasıl yapacağım der gibi heyecana kapılıyorum ama bir cesaretle videoyu açıyorum. Sizle konuşurken zaten tekrar bilgiler geliyor, açılımlar gelişiyor bende. Bize bu dünyada her şeyin çok zor olduğunu söylüyorlar, söylediler yani. O hep biz haliyle içimizde zor, her şey zordur. Zor olarak kabul ediyoruz. Bizler muhteşem varlık olduğumuz için zor olarak, zor düşüncesiyle bize aktardıkları için biz de her şeyi zor zor diye zor haline getiriyoruz. Her şeyi zor yapıyoruz. Yani aslında buradaki videolar da belki ben içimde o şekilde düşündüğüm için zor olacak düşüncesi bende daha hala gitmediği için zor yapacağım zannederek açıyorum videoyu, geçiyorum karşınıza. Kusurlarım varsa artık affola canlar. Burada gene bana gelen bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada canlar benim görevim kalp bölgesini anlatmak size. Burada biz hayatımız boyunca dışarıda ne görmüşsek küçüklükten itibaren bütün negatiflikleri toplaya toplaya kalp bölgemize sardırıyoruz. Kalp bölgemize bir duvar örüyoruz. Ne kadar çok negatif düşünen bir insansak Ne kadar çok negatifliğimiz varsa kalbimizde o kadar etrafındaki duvarlar o kadar sertleşiyor. Diğer şekliyle de o kalbimizin etrafını buzlarla kaplıyoruz. Yani buz haline dönüştürüyoruz kalbimizin etrafını. Sıkı sıkıya duvarlarla kapatıyoruz. Ne kadar negatiflik düşünmüşsek, ne kadar negatifliğimiz varsa o kadar kalbimiz orada o duvarların arasında sıkışıp kalıyor. Haliyle ne yapıyoruz biz de? O duvarların içinde sıkışıp kalınca özgürlük arıyoruz. Özgürlüğü nereden arıyoruz? Dışarıda. Dışarıda habire özgürlük istiyoruz, özgürlük istiyoruz diyoruz. Özgürlüğü kimden istiyoruz? Etrafımızda kimler varsa. Zannediyoruz ki etrafımızdaki o olanlar bizim özgürlüğümüzü kısıtlamışlar. Suçlu olan onlar. Haliyle onlara kızıyoruz. Kimler varsa özgürlüğümüzü kısıtlayanlar, onlara sürekli kızıyoruz. Bilmiyoruz ki o etrafımıza, kalbimize duvar örerek bu özgürlüğümüzü aslında biz kendimiz yapıyoruz. Yani özgür olamıyoruz. O duvarların o arasına hapsoluyoruz. O sıkı sıkıya kalbimizi kapattığımız buzlar, buz haline döndürdüğümüz o duvarları bir türlü kırıp çıkamıyoruz. Bizler ne kadar negatif insansak o kadar zor oluyor o buzları eritmek, o duvarlardan geçmek. Ne kadar az negatif bir insansak o kadar da daha kolay oluyor oradan geçmek, oradan çıkmak daha kolay oluyor. Canlar, o zaman ne yapacağız bu sıkışmış durumdan? Bu duvarların arasında sıkışıp kaldık. Yani buradan nasıl kurtulacağız? Bu buzların arasından nasıl çıkacağız? Dünyamız da artık ısınmaya başladı mesela, öyle düşünelim. Dünyamız da artık ısınmaya başladı. Dünyamız ısındıkça buzlar erimeye başladı.
Burada biz de aynı şekilde dünya ısınıp nasıl buzlar erimeye başlamışsa biz de kalbimizin etrafını örmüş olduğumuz o buzları, negatiflikleri yani diğer şekilde eritmemiz gerekiyor. Onları eriteceğiz ki bu dünyaya uyum sağlayalım. Bu dünyada da aynı şekilde yani buzlar eriyor. Bizler de buzlarımızı eriteceğiz. O buzların içerisinden, sıkışmışlıktan çıkacağız. Özgürlüğümüzü elde edeceğiz. Özgürlüğümüzü ancak kendimiz elde edebiliyoruz. Kendimiz elde edebiliriz. Dışarısı rüya alemi. Dışarıda bir insan gelip de bizi, düşüncelerimizi değiştiremez. Bizim negatifliklerimizi gideremez. O negatiflikleri ancak biz kendimiz içsel olarak düşüne düşüne eriteceğiz yani o buzları. Buzlar nasıl erir? Buzlar sıcaklıkla erir. Hepimiz biliyoruz, sıcaklıkla buzlar erir. Biz de o zaman kalbimizi ne yapacağız? Isıtacağız. Kalbimizi ısıtmamız gerekiyor. Kalbimizi neyle ısıtırız? Sadece sevgiyle ısıtırız. Kalbimizi sevgiyle ısıtacağız. Dışarıda gördüğümüz bütün insanları Yaradan'dan ötürü seveceğiz. Onlar da görevlerini yapıyor diyeceğiz. Yani onlar da, karşıdakiler de kendi görevlerini yapıyorlar. Kalbimizi bu şekilde canlar sevgimizle ısıta ısıta, bu tabii birden olmuyor. Yavaş yavaş kalbimizi sevgiyle ısıta ısıta o buzları eriteceğiz. Sıkı sıkıya etrafımıza ördüğümüz o duvarları şeffaflaştıracağız ki oradan çıkıp özgürlüğümüze kavuşalım. Yani özgürlüğümüzde ancak ve ancak biz kendimiz sevgi haline geçtiğimiz zaman oluyor. Yani biz ancak kendi kendimizin özgürlüğünü kazanabiliriz. Yani bir de burada kalp, ben herkesi seviyorum diye dışarıya konuşmayacağız. Karşımızda mesela kim geldi? Birisi çıktı. Bize çok sert bir şekilde geliyor. Katı bir şekilde geliyor. Biz o zaman ne yapacağız? O kişiye katı bir şekilde cevap verirsek katılık devam eder. Yani katı bir şekilde cevap verdiğimiz zaman o da bizim kalbimizi kırar. Sert bir şekilde kalbimizi kırar.
Biz karşımıza çıkan o sert olan o kişiye ne yapacağız? Sevgiyle. Bu sevgi dıştan seni seviyorum, seni şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum diyerek değil ama içten gerçek sevgiyle. Yani kendimize de dürüst olacağız burada. Kendimize dürüst olacağız ki sevgimizle dıştaki o insanları gerçekten sevdiğimiz zaman o insanlar asla bize sert bir şekilde tekrar dönüş yapmazlar yani. Mesela tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır deriz mesela. Tatlı dil yılanı gerçekten deliğinden çıkarır diye atasözümüz var. Aynen öyle. Sevgi dolu olacağız ki karşımızdaki insanlara sevgi göstereceğiz ki karşılığında biz de sevgi bulalım. Bu şekilde kalbimizdeki buzlar eriye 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 ne olacak? Biz oradan çıkıp özgürlüğümüze kavuşacağız. Yani bu şekilde canlar dışarıda habire özgürlük istiyorum, özgürlük istiyorum diye dışarılara konuşmayacağız. Özgürlüğü bulmamız da ancak kendi kalbimizdeki o buzları eriterek, o duvarları şeffaflaştırarak ancak dışarıya kendimiz o şekilde çıkabileceğiz. Yani illa her şey bizlerde bitiyor. Bir de mesela dışarıdaki sevdiklerimize o kadar çok sıkı sıkıya sarılıyoruz ki sıkı sıkıya sarılıyoruz ya da şöyle onlara müdahale ediyoruz. Karşımızda kimi görmüşsek onlara müdahale etme isteği duyuyoruz, gereği duyuyoruz. Onlara müdahale ediyoruz. Ama biz burada çok yanılıyoruz. Neden? Çünkü Allah bizi bu dünyaya gönderirken bize yetecek kadar etrafımızda zaten kendi enerjimiz var. Bu dünyaya kendi enerjimizle doğuyoruz. Koruyucu meleklerimiz var. Koruyucu meleklerimizle doğuyoruz. Rehberimiz var. Rehberimiz bize yardımcı oluyor zaten. Bir başka dışarıdan bize müdahale geldiği zaman haliyle dışarıya sert yanıt veriyoruz. Çünkü dışarıdan bir enerji geçişi olduğu zaman rahatsız oluyoruz. O enerjiden kurtulmak için dışarıya haliyle sert sert yanıtlar veriyoruz. Ya da çocuğumuza dışarıdan müdahale ediyorsak, fazla enerji vererek çocuğumuza da dışarıdan müdahale ediyorsak çocuk da haliyle şımarıyor. O enerjiyi şımararak geri atma isteği duyuyor.
Canlar, onun için dışarıdaki insanlara fazla müdahale etmeyelim. Yani sadece biz kendimizi bilelim. İçimize dönüp sadece kendimizi uyandıralım. Bu şekilde yani canlar. Bir de şöyle bir şey var. Benim annem bana böyle şeyleri hep annem anlatmıştı. Hep annemin şeyleri kalmıştı, sözleri kalmıştı. Şöyle bir şey demişti. Bir tane yani biz bu dünyaya canlar tekamül için geliyoruz. Tekamülümüz ne yöndeyse bu dünyada onları yaşıyoruz. Onları da yaşamak zorundayız yani. Ne tekamül yapmak için gelmişsek bu dünyaya. Şöyle bir şey demişti. Bir tane adam o kadar sersefil, her tarafından yaralar çıkmış. Yani aklımda kaldığı kadarını söyleyeyim size. Tam da kalmadı ama her tarafından yaralar çıkmış. O kadar zor durumda, o kadar zor durumda ki bir köşede yatıyor böyle. Allah'a dua ederek yatıyor. Vücudu o kadar kötü durumda ki her tarafına kurt düşmüş. Kurtlanmış her tarafı, yara bere içerisinde. Sonra vücudundan bir tane kurt yere düşmüş. O kurdu almış tekrar üzerine koymuş. Demiş ki benim tekamülümde demiş böyle olmak varsa buna da hamdolsun Allah'ım demiş. Buna da şükürler olsun demiş. Yani o haldeyken bile şükretmiş. Neden? Çünkü biz tekamül için geliyoruz bu dünyaya. Tekamülümüzü ne yönde yapmamız gerekiyorsa ona şükrederek bu tekamül süreçlerimizi bitireceğiz. Sevgiyle bitireceğiz. Sevgiyle o kalbimizdeki buzları erite erite artık o şekilde yaratıcıya yaklaşacağız. Tekamülümüz de böyle oluşuyor canlar. Bir de şöyle bir şey var canlar. Karanlık taraf bizlerin bu duygu ve düşüncelerimizi, bizlerin bu halini biliyor ve ele geçirmiş yani bizleri bir şekilde bizleri ele geçirmiş. Bizleri birbirimize düşürerek Dışarı rüya alemi olmadığını, rüya alemi olduğunu biz bilmediğimiz için habire dışarıya konuşuyoruz. Burada karanlık taraf haliyle televizyonlarda, reklamlarda, orada burada bize negatif durumları gösteriyor. Sürekli biz onları göre göre her şeyi dışarıda olduğunu zannediyoruz. O negatifliğe kapılıyoruz. Onu özümsüyoruz yani. Burada yapmamız gereken canlar sadece kendi içimizde gelenleri düşünmemiz gerekiyor yani. Karanlık tarafın bize yapmış olduğu bu zulümleri görmemiz gerekiyor. O şekilde düşüncelerimizi güzelleştirelim. Hoşça kalın.